Elazığ Stratejik Araştırmalar Derneği Başkanı Murat Erdoğan, sivil toplum kuruluşu olarak Haziran ayında yapılacak yirmi beşinci dönem milletvekili genel seçimlerinde Elazığ'ı çok iyi bilen insanların milletvekili olmasını istediklerini aktardı.
Elazığ'ın dışında yaşayan insanlar Elazığ'daki gelişmeleri çok iyi takip edemiyorlar. Yani yirmi yıl, otuz yıl dışarıda kalmış ama Elazığlı bürokrat olmuş, belli bir noktaya gelmiş, iş sahibi olmuş. Fakat şimdi Elazığ'da hizmet etmek istiyor. Biz bunların bu yirmi otuz yıl süre içerisinde Elazığ'daki gelişmeleri takip edemediğini, gelişme ekonomik durumunu bilmediğini, halkın kültürünün çok ince bir şekilde fark edilemediğini söylüyoruz. Yani muhtarlarımıza bu konuda katılıyoruz. Elazığ'da vekil yapacak olan kişi Elazığ'ı çok iyi bilmeli.
Seçilecek olan milletvekilinin Elazığ için çok çalışması ve fikir sahibi olması gerektiğini kaydeden Murat Erdoğan, ELSAT bünyesinde milletvekili izleme grubu oluşturarak çalışmaları takip edip değerlendireceklerini söyledi.
Biz şimdi ELSAT'ın bünyesinde e, milletvekili izleme grubu oluşturacağız. Ve milletvekillerimizi izleyeceğiz, çalışmalarını takip edeceğiz. Bununla ilgili değerlendirmeler yapacağız. E, bir ilin gelişmesinde siyaset en önemli e, kurumlardan birisi. Geçmiş dönemde biz istediğimiz başarıyı elde edemedik. İşte bu teşvik yasasından e, ve diğer hususlarda e, çok net görünüyor. Elazığ Kalkınma Kurultayı yapıldı. Zaten ekonomik durumumuz ortada. Biz şimdi Elazığ için çok çalışacak, çok çalışacak ama hiç durmayacak milletvekilleri istiyoruz. Elazığ'ı tanımalı, Elazığ'ın caddelerini, sokaklarını, insanlarını bilmeli. Elazığ hakkında fikir sahibi olmalı, Elazığ'ın sorunlarını bilmeli. Ee, yani bir milletvekilinin böyle olması gerektiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla Elazığ'ı bilmeyen, çok fazla tanımayan, fedakarlık yapmayacak, çok çalışmayacak bir milletvekilinin artık Elazığ'da vekillik yapacağına inanmıyoruz.